Anne.
Arzu Çimen'in 6 yaşındaki kızından şok sözler. Annesinin Olcay ile evlendiğini öğrenince yıkıldı. Son zamanlarda yaşanan olaylar herkesi şaşkına çevirdi. Arzu Çimen'in eski eşi Sinan Çimen'i ve iki küçük çocuğunu terk ederek Olcay Hotlu ile evlenmesi büyük yankı uyandırmıştı. Ancak bu gelişmeye en büyük tepki Arzu'nun 6 yaşındaki kızından geldi. Küçük kızın söyledikleri hem izleyenleri hem de olayı duyanları derinden sarstı. Arzu'nun küçük kızı annesinin artık onunla yaşamayacağını öğrendiğinde büyük bir şok yaşadı. Babası Sinan Çimen'in sakinleştirmeye çalıştığı minik kız gözyaşları içinde annesine seslendi. "Annem bizi istemiyor mu? Annem artık geri gelmeyecek mi?" gibi sözleri evdeki herkesi gözyaşlarına boğdu. Küçük kızın "Ben kötü bir çocuk muydum da annem başkasını seçti" diyerek kendisini suçlaması ise izleyenlerin yüreklerini dağladı. "Kardeşim her gece annemizi bekliyor." Sadece 6 yaşında olmasına rağmen yaşadığı büyük travmayı dile getiren küçük kız henüz 1,5 yaşında olan kardeşinin her gece ağladığını, anne diye seslendiğini ve annelerinin kapıdan gireceğini umarak beklediğini söyledi. Kendisinin de her sabah gözlerini açtığında annesinin geri gelmiş olmasını dilediğini ancak artık bunun bir hayal olduğunu fark ettiğini belirtti. Arzu Çimen'in Olcay Hotlu ile evlendiğini öğrenen küçük kız bu durumu bir türlü kabullenemedi. Babasına dönerek "Benim annem neden başkasıyla evlendi?" diye sordu. Küçük kızın bu sorusu karşısında Sinan Çimen gözyaşlarını tutamazken ne söyleyeceğini bilemedi. Çocuğun acısını dindirmek isteyen baba her ne kadar Arzu'nun kararlarını anlatmaya çalışsa da küçük kızın gözlerindeki hayal kırıklığı her şeyi özetliyordu. Bu olayın duyulmasının ardından sosyal medyada büyük bir yankı uyandı. Arzu Çimen'in iki küçük çocuğunu terk ederek yeni bir hayata başlaması birçok kişinin tepkisini çekti. Özellikle çocukların bu süreçte yaşadığı psikolojik çöküntü vicdan sahibi herkesi derinden yaraladı. Peki Arzu Çimen bu olaylar karşısında nasıl bir açıklama yapacak? Küçük kızının bu sözlerinden sonra Arzu'nun bir hamle yapıp yapmayacağı büyük merak konusu. Şimdi herkes bu dramatik gelişmelerin nasıl devam edeceğini bekliyor. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.